Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte CS oynayacağız. Yanımda Enes Yiğit var. Hoş geldiniz.
Sus be.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oğlum ya. Hayvan kadar var ya. Neyse arkadaşlar, eğlencesini atıyorsun. Neyse.
Yani sonuçta bu video bittikten sonra bizi FaZe Clan transfer etmiyor.
Oğlum 300 kaç baksana, 350'ye çıktı.
Benim
Eğlence ya.
de çıkıyor lan. Bu ne?
Bu ne oğlum?
Birisine headshot attım ama.
Baksanıza oğlum.
Ozan'adır çünkü ben orada değildim. Ben şu an hareket edemiyorum amına koyayım. Işınlanıyorum.
Küfür yok, küfür yok.
Lan.
Sakin Enes.
Ben de FPS ay FPS diyorum.
La. Oğlum hayvan kadar kasıyor ya. FPS 60 tamam. Ben gene
Geldim.
Ah be.
aldım lan, tamam. Hele şükür.
Ozan <laughs> tekini kapatsaydım bence.
Ozan, evet Ozan. Ozan'ın ismini bak.
<laughs> Göt.
Oğlum.
<laughs> Oğlum güldürmeyin, kaybediyorum ya. Bu arada bir kart benim. 2 v 1 atıyorum Enes ve Ozan'la. Ne yapıyorsunuz oğlum iki kişi orada?
Tamam hadi yine adam gibi oynayalım ya. Oğlum bu ne ya? Zor alıyorum. Hiç de bile.
Oha 500 ping. Bu ne lan?
Yiğit. Harbiden hiç de bile kolay değilsin lan. Bu ne oğlum? Çok ping var. Enes'in kaç pingi var buraya?
Oy. Ne dedik abi? Pistol yok dememiş miydik?
Yo.
Ben dedim. Devam dedim sen de. İşte yani arkadaşlar.
Oha.
Ben 3 el nasıl aldım?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum oğlum, ben benim yüzümden oldu. Ben burada deliriyorum çünkü. Klavyeyi parçalayacağım yeter.
Ya
Oy Ozan.
Ya. <clears throat>
Dıt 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 dıt. Trakya.
Ah be olmadı. Yanlış yaptım lan orada, neyse.
full body attım ya. Hiç headshot yok.
La.
Hayvan kadar kasıyor ya. 400'e çıktı.
Ben de şimdi düştü ama yine çıkacak.
Neyse. Neyse önemli olan eğlenmek hadi.
<laughs> Böyle nasıl eğleneceğim ben?
Ha Pink'le eğlen. Ben burada eğlencesini oynamaya geldim bir kere.
Zaten video çekmek eğlence.
<laughs> Hem de zor yalnız. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Lütfen iki tane kanalla bana abone olunuz. 98 aboneyim. 100 abone yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen
Ben iki kişi abone olunca ben böyle çıkacağım 99.
abone olunuz. Ve 100 olsun. Bakalım 100 abone özel bir video gelecek size.
Ne çekeceksin?
Bilmiyorum orayı.
Sürpriz. <laughs> Bilmiyorum değil mi?
İstiyorum.
O zaman sürpriz de var.
Sürpriz olsun da ya da. Oğlum ya.
Oy.
460 ne demek? Düş hadi 392, 370'e düş. Tamam hadi düşüyor pingim azıcık.
Ozan yalnız sen 400 pingle adam vuruyorsan
Ne bileyim.
nasıl ya?
Onanı 500 oldu. Artı graptayım şu an.
İyi de seninki düşüyor Enes. Ozan'ınki düşmüyor. Sıkıntısı o.
Benimki bin...
Ama sonra geri çıkıyor.
Oğlum. AK ile vuramıyorum.
Lan bu ne amına koyayım, bu ne?
Küfür yok.
Tövbe küfür yok videoda, doğru.
Küfür yok.
Neyse. Dur Allah 16 can. Özür dilerim.
Ya ya ya.
Aa 16 canla. Çüş. Enes yardım et lan. <laughs> Enes vurmasaydı zaten ben ölecektim. Bir de Yiğit yani tekken zor yani.
Ozan. Ya abi ya Enes ne beleşçi adamsın sen ya.
Ağla.
Ozan 90 vurdu, Enes bir tane hit attı, kill aldı ya.
<laughs> Kudur. <laughs> Ozan! Bir tane ayağı sıksan ölüyor Ozan, hadi.
Haydi bakalım. Lan. Kontrol edemiyorum ne kadar.
Ya. Helal.
84. Bir mermi daha değse öldürmüştüm ya.
<laughs> Olsun olsun.
Bir dahaki sefere diyor Ozan.
Hani
Abi olmadı. 32 ne demek?
Aa.
Heh, tamam.
Ya VS'de de M4 A1 almazsın ya. Zaten boncuk atıyor.
Lan ne alacağım?
O da güzel be.
Oğlum sprey şeyi yok.
A1'den A4'ten daha iyi bence.
Şş, Vuhrem.
Ve daha kolay.
Abi.
<laughs> Durduğun yerde vurmaya çalışmadım.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Bu ne lan, benim elime silah gel ha.
Çok çekişmeli bir VS.
Evet arkadaşlar. Ama çabucak 12 olduk biz, sen de 10 oldun. Oğlum.
Lan Ozan önümdeyken beni nasıl vuruyorsun manyak?
<laughs> Belki o sen.
Oha.
Ben Ozan'ı görmüyordum.
Ha.
Lan arkada olan şeyi görüp önde olan şeyi nasıl görmüyorsun? Sıkıntılı mısın?
<laughs> Ya abi ikisi de aynı yerden çıktı ya.
Oy Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk.
Ya lan 29 kilim var, konuşuyoruz burada.
2 ve 1 atıyorum çünkü.
Oğlum rekabet eder misin be 29 kilometre.
Mantıken senin daha çok killin olması lazım zaten.
Ama çok iddialıydınız hani öyle öyle böyle değil.
Evet. Ben 500 nasıl adam vurayım?
Bak, bir tane espri yapacağım. Hani bak sınavdan 100 aldık ya. Bak.
Enes evet deyip Ozan'ın killerini tamamlıyorsun ama.
Mesela sınavdan Enes 1 aldı, ben 0, bir de Yiğit de 0 aldı, 100 almış oluyoruz.
Bana ne? Oo.
Bu ne cebir? Hasar vurdum mu ben sana lan?
70.
Bilmiyorum.
Evet.
Ah, pinkli pinkli oynuyoruz biz burada. <laughs> Neyse.
Bu round son round.
İlk olmadığı için vuramıyorum zaten.
Lan. Lan ışınlanıyor mu bildin? Yiğit'in bezi ışınlayacağım. Aa.
Hadi bakalım.
Öyle.
Oğlum ışınlanıyor ya.
O zaman maç bitti.
Heh.
<laughs>
Şimdi kapanışı yapacağım.
Hadi, evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayınız. Bu tam da size göre bir şey. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Siz de bay bay deyiniz.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.